Hepinize merhabalar. Bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. Size dört artı bir bitişik nizam güzel bir villa tanıtacağız. Villamız bir kooperatif arsası üzerine yapılmış. iki yüz metrekare arsamız var. Dediğimiz gibi dört artı bir bitişik nizam, e, müstakil otoparkı var. İsterseniz bahçe alanını değerlendirmeyip müstakil havuza da çevirebilirsiniz. Site içerisinde havuz yok. Dediğimiz gibi eski bir kooperatif e, burası. Yalnız burası e, villalar bölgesinin biraz daha sakin kalan tarafları, daha ormanlık alanı. Şöyle etrafımız, arkamız hep çam ağaçlarıyla dolu. Güzel bir konumda, sürekli esiyor zaten. E, bunu da eminim ki videoda rahat bir şekilde görüyorsunuzdur. Evet, şu an e, ön tarafımızda hemen bir araçlık bir otoparkımız var. Yerlerde altmışa yüz yirmi beyaz renkte seramiklerimiz kullanılmış. Güzel peyzajımız var. Sol tarafımız güzel bir şekilde peyzaj çalışması yapılmış. Evin içine doğru geçerken hemen sol tarafında ise gene çam ağaçları dikilmiş. Buraya ufak çimlik alan yapılmış. Arka tarafta o şekilde, onu şimdi size gösterelim. İsterseniz dediğimiz gibi ön, ön taraftaki çimlik alana havuz yaptırabilirsiniz. Bence gerek yok ama. Burada da güzel bir bahçe alanımız mevcut. Evet, dış cephemizin bazı yerlerinde gri renkte patlatma taşlarımız kullanılmış. Evimiz dört artı bir. İçeride e, ufak tefek eksikliklerimiz var. Aşağı katta ve yukarı katta bazı yerlerde süpürgeliklerimiz yapılmamış. Kat kalorifer sistemimiz takılı. Bütün evrakları eksiksiz tamamlanmış, iskan alınmış. Herhangi bir evrak sıkıntımız yok. Yaklaşık kırk beş metrekare bir salon mutfak alanımız var. Yerlerde gri renkte altmışa yüz yirmi seramiklerimiz kullanılmış. Açık mutfak. Yalnız e, mutfağımız köşe tarafa konumlandırılmış. Biraz ayrı mutfak havası vermiş. İsterseniz hatta şu şekilde bölebilir. Ayrı mutfak haline de getirebilirsiniz. O zaman da yaklaşık otuz metrekarelik bir salon mutfak alanına sahip olmuş oluyorsunuz. E, tavanda spot aydınlatmamız ve e, tavan e, led dönülmüş. Üst tarafta söyleyemedim, kusura bakmayın. Otomatik panjurlarımız mevcut. Onu da şu şekilde şöyle kumandalı burada görebiliyorsunuz. Onu da belirtelim. Şöyle mutfaktan biraz bahsedecek olursak da beyaz renkte dolap renkleri tercih edilmiş. Tezgahımız ve tezgah arası siyah renkte.
Ve siyah ve beyaz güzel durmuş. Şık durmuş. Alt katta bir e, ortak kullanım banyo lavabomuz var. Yalnız buranın içinde malzeme olduğu için burayı kilitlemişler. O yüzden size burayı gösteremeyeceğiz. Anahtarı da bulamadık. E, abi deymiş. O da kendisinin uzakta olduğunu söyledi. Yukarı doğru çıkarken mermerlerimiz gri renkte. Spot aydınlatmalarımız çıkarken sensörlü bir şekilde yandığını görüyoruz. Evet, orta kattaki ilk odamız yaklaşık on bir metrekare büyüklüğünde. Yerlerde laminat parkemiz var. P V C dolabımız, otomatik panjurumuz, beyaz lake kapılar. Gene kalorifer sisteminin tesisatının çekili olduğunu burada görmekteyiz. Dediğimiz gibi bazı eksiklikler var. Evet, alt kattaki diğer odamız yine on bir metrekare büyüklüğünde. Aynı renkler, aynı parkeler burada da kullanılmış. Burada da ufak bir balkonumuz var, ön cepheye bakan. Hatta evet, bayağı büyük bir balkonmuş. Eğer havuzu isterseniz dediğimiz gibi bu alana yapabiliyorsunuz. Hatta e, satan abi de şöyle bir şey diyor. E, satış esnasında, pazarlık esnasında onu da konuşuruz. İsterlerse maliyeti fiyatına da yapabilirim, yardımcı olurum diyor. Diğer odamıza doğru geçelim. Evet, bu kattaki diğer odamız on üç metrekare büyüklüğünde. Bu odamızda gene ön tarafa bakıyor, bahçe alanına bakıyor. Yan taraftakiyle aynı balkona çıkan bir kapısı var burada da. Evet, üst kattaki ortak kullanım banyo lavabomuz da bu şekilde. Burada farklı renkli seramikler tercih edilmiş. Mavi tonda böyle farklı bir tasarım yapılmış. Yukarı katta görüşelim.
Evet, üst kattaki ortak kullanım banyo lavabomuz bura. Gene aşağıdakilerle aynı renkte e, fayanslar ve seramikler ve duşakabin aynı renkte tercih edilmiş. Hemen sol tarafımızda ise yaklaşık on yedi metrekare büyüklüğünde bir yatak odamız mevcut. E, aslında üst kattaki böyle tek odalı e, villalarda banyoyu e, yatak odasına katmak daha mantıklı olur. Hem ebeveyn banyolu e, geniş bir yatak odası olmuş olur. Buradan terasa çıkışımız var ama şuradaki kapıdan çıkalım. Hem burayı da görmüş olun. E, bu arkamda görmüş olduğunuz boş alana da isterseniz e, bir dolap yaptırabilirsiniz yerden tavana kadar. Yani fazla eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan olur. Seni alayım dışarıya abi. Evet, teras alanımızda e, bayağı büyük. Buranın metrekaresini ölçmedik. Hemen bu sol tarafımızda e, ısı pompasının geleceği yer. Tesisatın geleceği yer. E, Efeler Mahallesi'ndeki villamızı gezdik. Villamız dört artı bir açık mutfak. E, kooperatif bir site içerisinde iki yüz metrekare e, arsaya sahip. Bu e, villanın fiyatı dört milyon iki yüz elli bin T L. Detaylı bilgiye sosyal medya hesaplarımızdan ve aşağı bırakmış olduğumuz telefon numaralarından bize ulaşabilirsiniz. İyi günler diliyoruz.